Hepinize selamlar dostlar, Ark'ın yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tayla ile dolaşacağız. Yani bir nevi aslında harita dolaşma yok. Harita dolaşma değil de seviye kasma. Evet. Şimdi şuradan binelim. Ben de maskemi tamir ettim. Şimdi seni kapatalım. Bu arada bizim Mahmut nerede ya? Koca ayak vardı ya. Acaba buradasın. Şu maskeyi ona giydireceğim. Hazır sabahken allem. Heh, tamam. Nasıl oldu? Çok iyi değil mi ya? Neyse ben sonradan ayarlarım bunu. Ama sen şimdilik bunu bana ver. Aha bunu da ver. Çok güzel. Tamam. Şimdi bunu giyelim. Sen burada durabilirsin. Taylacık sen gel. Ben şurada bir şey keşfetmiştim. Tam şu taraflarda. Böyle buzul bölgesi mi ne? Yok. Buzdan yapılar vardı. Gayet güzel, hoş gözüküyorlardı. Ben de videoya sakladım. Çok fazla dolaşmadım. Acaba canım gidecek mi? Gitmedi. Tamam. Allem oyun birazcık donuyor. Daha yeni girdim oyuna. Galiba şuradaydı. Buradan atlasam ölür müyüm? Hadi deneyelim. Birazcık daha... Heh. Bence buradan atlarsam olur gibi. Atlayalım mı? Hadi. Aa, ağacım da düşüyor. İstediğim yere atlayamadım ama. Hadi birazcık o tarafa. Hayır hayır, oraya düşme. Evet çok iyi. <laughs> Ölmemiz yok mu burada? E'ye bastım. Tamam çok iyi. Şimdi acaba burada neler var? Ayı var, kanguru var. Tamam. Birazcık yemek yiyelim. Allem oyun dondu. Sanırım benim bahsettiğim yer şurasıydı. Arkada düğün mü başlıyor yine? Evet ben camı kapatayım bir dakika. Tamamdır, kapattım. Umarım çok uzun sürmez dünkü gibi. Şimdi şuradan devam. Acaba ayılara sataşsam mı diyorum da. Merhaba. Kaç vuracaksın? 90. Bir daha bulaşmam. Ölecek misin artık? Arkadaki gelmesin de bana yeter. Tamam. Şuradan gidelim. Rengi değişik bir hayvan varsa hemen temleyelim. Var mı? Yok gibi. Heh, işte burasıydı benim bahsettiğim yer. Ama burada ayılar falan var. Ben geldiğimde yoktu. Şuradan mı gidelim? Tamam. Bu arada arka taraftan ses geliyorsa kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. Gamma'yı arttırayım mı? Gamma 3 dedim. Ve birazcık daha iyi oldu. Senin rengin aynı. Seni bir öldürelim. Seviye kasalım. Hadi bakalım. Allem bunu ısırması çok zor oluyor ya.
Nasıl bug'a sokabilirim? Mesela taşın yanında şöyle dursam. Bug'a girecek misin? Girmedi. Bir dakika. Hadi ama. <laughs> Yok, biz bunu öldüremeyeceğiz gibi. Eline bunu al. Tayların üstünden sıkılabiliyordu, bu çok iyi. Şöyle sıkalım. Tamam, şu an öldürebiliriz. Tabii galiba. Allem. Hadi. Hadi ya, bir tane vuracağım. Aa, vuramıyorum. Tamam. Çok güzel. Ya ben arkadaki düğünün bitmesini bekleyeyim. Özür dilerim. Şimdi bay bay. Tamamdır, sonunda bitti. Allah'ım ne kadar uzun sürüyor. Ya düğün dediğimiz şey bu arada. Hani sünnet düğününde konvoy oluyor ya. Onlar gelip gidiyor. Burası birazcık çimenlik bir alan. Yani nasıl anlatılır? Neyse. Şimdi seni öldüresim geldi. Gel bakalım. Bu arada güzel kanama veriyor. Hadi. Bir dakika, şimdi bıraktım. Kanama kaç vuracak ona? Kanama galiba şu an ona vurmuyor. Bu arada biz öleceğiz gibi ya. Tamam. Postları ben atacağım. Bunları da at. Tamam. Şuradan gidelim. He, bahsettiğim yer orada. Evet. Hadi hadi hadi, hadi gidelim. Allah'ım canım çekme. Gitmedi. Güzel. Ha, ne kadar... Ne? Oo! <laughs> Ragnarok'ta da görmüştük böyle bir bak. Aa, çok iyi. Vay be. İnanılmaz güzel. Neyse buradan çıkalım. Ağacın sana bulaşmayacağım. Şuradan gidelim. Hadi. Heh. Bu arada ben yukarıya çıkabilecek miyim o konuda pek bir fikrim yok ama çıkarım gibi. Aa, şuraya çıkalım mı? Hadi gidelim. Şuradan. Hadi. Çıkarsın. Gayet güzel. Çok iyisin. Oha, Talya'ya bak ne güzel gözüküyor. İnanılmaz güzel. Hadi çıkabildiğin kadar. Ya çok iyi ya. Tamam, burada bırakabilirsin. Bırak. Çocuğum. Hayır hayır bırak. <laughs> Tamam. Çok iyi. İyi ki böyle fall damage yok ya. Sana ne verelim? Bence bundan. Kükremesine bayılıyorum. Nereden gidiyorduk şu? Aa, ışık var. Hadi bakalım. Bu arada Aberration, Genesis falan ortaları inanılmaz merak ediyorum. Çünkü hiç oynamadım. Sen siyahsın. Burada neden ışık var? Bunlar yüzünden galiba. Oo, çok güzel. Bir dakika. Ay tamam, burası benim aklımda kalsın. Ya da neyse. Ya da dur ya, dur. Abi şu görüntüye bakar mısın ya? Ne kadar güzel. İnanılmaz güzel ya. Burada da küçük resim aldım. Şimdi şuradan devam. Bak orada da şeylerden var galiba. Hemen bakalım. Ay, Taylay'la dolaşmak çok zevkli ya. Böyle zıplayarak falan gayet güzel oluyor. Acaba he, burada da var. Ha, burada daha çok var. Tamam, selam. Nasıl bir yer burası ya? Heh, galiba benim bakmak istediğim yer şurasıydı. Oha, ama burası... Bir dakika, ben burayı görmedim ki. Yok artık, bir dakika. Gamma dedik. Atmosfere bakar mısın? İnanılmaz güzel. Vay be. Selamünaleyküm. Acaba burada vahşi bir yaratık var mı? Bence burada güçlü bir yaratık vardır ya. Gamma 3 dedik. Pingular merhaba. <laughs> Ya yürüyüşleri çok tatlı. Neşeli ayaklar. Bunlardan evcilleştirdiğim zaman isimlerini neşeli ayaklar yaparım. Şuradan bakalım. Aa, çıkamıyorsun. Tamam. Biz de şuradan alalım. Şuradan çıkarız. Aa, orada merdiven varmış. Ya çok güzel. İnanılmaz bir yer. Yok artık.
Burada sandık falan var mı acaba? Orada ha. Orada senin bir olayın var mı? Şu an sanki şarap bardağı gibi duruyor ama. Hadi abi biz burada bug'a gireriz. Çık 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 çık. Tamam. Şuradan bakalım. Buradan zıplayabilir mi? Evet. Aa, orası nereye gidiyor? Şuradan gidelim. Burada ne durumdayız? Buradaki su da bug'lı galiba. Aa, merhaba. Tamam, burada bu var. Buradan ha, şu an çok değişik bir <laughs> görüntü var burada. Tamam, alalım bunu. Sen kurnazın eseri. Olur. Boss'a giderken ihtiyacımız olacak. Bir tane pingol diyebilir miyim acaba? Kaç vurdum? 85. 4 tane organik polimer. Senin kaçmana gerek yok. Öldürmeyeceğim seni. Allah'ım minnacık. Şuradan çıkabilir miyim? Bence şu şekilde. Aa. Allah'ım. Ha, burada merdiven var. Olur. Gamma diyelim. Ne kadar parlak bir ortam. Gamma 1 falan mı yapsam ya? Şuradan aşağıya çık. Tamam. Ay, bu mekan tam kar baykuşu için ya. Extinction'da vardı ya. Burada metaller var. Tamam. Şuradan zıplayabiliyor muyum? Hadi. Ah be. Ya nasıl ya? Bir dakika. Gideceğim oraya. Şuradan. Tamam. Burası. He. Burada bir şey yok. Burada duvardan çıkabilir miyim acaba? Neden çıkamıyorsun? Hadi. Heh, olmuyor. Sağ tık dediğin zaman bırakıyor. Bu arada daha yeni yeni çözüyorum. Hadi ya, ben oraya nereden çıkacağım? Yine oradan. Tamam. Tamamdır. Buradan gidiyoruz. Şuraya bakalım. Ortasında delik var gibi. Delik mi var? Buraya base yapmamız yok mu? Ama şunun gibi şeyler olmasaydı güzel olurdu. Acaba grafiklerle mi alakalı? Benim grafiklerim neydi? Epic. Tamam. Yani olmaması gerekiyor.
Aa, burası su. Aa, çok iyi. Ben buraya bir yer yaparım. İnanılmaz güzel ve cool bir ortam. Aa, Pingu'ya bak. Çok güzel yüzüyor ya. Bir dakika, dibine gideceğim. Merhaba. Çok iyi ya. Burada neler var? Aa, yanımda spamlandı. Merhaba. Yeni doğdu. Tamam. O zaman şuradan çıkalım. O tarafta bir şey yok. Bunun içine girdi. Şimdi burada yine aynı şekilde metaller var. Tamam. Ya burada bir tane daha ortam vardı diye hatırlıyorum ama yoksa sadece bu muydu? Galiba buydu. Birazcık daha ileriye doğru gidelim. İlla ki bir şeyler vardır da. Ya da yoktur. Şuradan bir bakayım ben. Ha evet, burası var sadece. Çok güzel bir ortam. Buraya bakar mısın ya? İnanılmaz bir şey. Şurasına baktık mı? Şuraya bakmadık galiba. Aa, mağara mı var? Aa, olur olur, yes. Burası ne? Ha. Tamam. Geri gidelim. Şuradan zıplayarak. Acaba Peter'le mi dolaşsaydım? Neyse, şimdi şu tarafa doğru bir gidelim. Burası kocaman bir mağara. Bakar mısın? Keşke her taraf buzul olsaydı. Burası gibi. Bence daha güzel olurdu. Tabi ne kadar gözlerimiz kamışırdı bilmiyorum ama. Gamma 3 yapalım. Gamma 3. Ben bile hiçbir şey görmüyorum. Aa, Gamma 3 değil mi zaten? Gamma 4. Birazcık daha iyi oldu. Burası acayip karanlık bir ortam. Acaba... Ha. Tamam. Şuradan gidelim. Acaba üst taraflarda bir şey var mıdır? Veya mağaranın içinde mağara var mıdır? Burası mağara olarak sayılıyor mu? Bence sayılıyordur. Peki buranın içerisinde mağara var mı? Aa, ses geldi. Tamam. Enkiler var. Başka başka başka. Burası bayağı büyük bir yermiş. Yukarıda bir şey parlıyor ama bir şey yok gibi. Şuradan cehennem gidip atlayalım. Bunu da açalım. Tamam, buradan devam. Bakalım daha nasıl şeyler var.
Ya acaba şu dağdan yukarıya doğru tırmansam mı ya? Aa, ayı düştü yukarıdan. Yok artık. Merhaba. Tamam, burası bu kadar. Tamam, buradan yukarıya doğru çıkalım. İnanılmaz bir yer. Buradan nasıl yukarı çıkacağım bilmiyorum ama aşağı bakalım. Aşağıda ne var? Su var galiba. Hayır hayır. Heh. Oo, şurası çok güzel gözüküyor. Ay, esnedim. Şuradan çıkmaya çalışacağım ama bence %90 çıkamayacağım. Ama denemekten zarar gelmez gibi. Hayvanın canı da doluyor. Çok az değil. Şuradan merhaba. Hatta çok kolay olacak gibi ya tırmanması. Tamam. Şuradan gidelim. Tamam. Aa, yol yapmışlar gibi. Buradan he, yapmamışlar. Buradan tırmanabiliyor gibiyiz. Aa, canım gitti neden? Bu kadar yükseklikten bir şey olmaz ama. Biz nerelerden atladık, bir şey olmadı. Hadi ya. O zaman düz bir yer bulacağım. Bu arada stamina çok azaldı. Şuradan gidelim. Düz bir yer vardır illaki. Var mı? Yok. Ya ben buradan çıkarım da birazcık uzun Aa, heykel var. Sen heykel misin? Bir dakika. He, değilmiş. Allah'ım yarabbim ya. Bunu heykel zannettim. Bak tam şurada görüyor musunuz? Önde. Ayakları var gibi. İşte öyle. Allah'ım. Aa, buradan çıkarız gibi bence. Tam ileriden. Burası şelale, kocaman bir yer. Acaba ben su hayvanlarımı buraya getirsem mi? Aa, buranın altında da bir şeyler var. Burası... Hala atlayasım geldi ya. Şu en aşağıda ne var acaba? He tamam. Orada bir şey yok gibi. Ya da var mı? Orası su mu? Yoksa boşluk mu, anlamadım. Orada mağara var galiba. Ha, yokmuş. Orada bir şey yok, tamam. Simsiyah gözüküyordu ya. Dedim mağara mı var acaba? Burası neden böyle gözüküyor? Mesela şurası. Tamam, burası okey de. Gelin bakalım, buradan tırmanamayız gibi. Bence ben buradan tırmanırım.
Şuraya bakalım hazır gelmişken. Abi bizim evimiz şurada olması yok. <laughs> Burası başka bir yer. Tamam. Güzel bir ortam. Ama ben çıkabilecek miyim? İnşallah orası şeyli değildir, burası gibi. Dümdüzdür. Burada su samuru var mı acaba? Sen nesin? Aa, Megalodon. Yok artık. Burada ne işiniz var? Sen Vatos'sun. Merhaba. Size balık eti de lazım. Hemen kasın. O da geliyor. Sen de gel. Ses patlaması oldu. Hayır hayır, sen de benim önüme gel. Bir dakika, dönebilirsem. Bu şekilde. Heh, tamam. Hayır, neden ileriye gidiyorsun? Allem. Ben sizi şuraya kadar çekebilecek miyim? Gelebiliyor musunuz? Aa, ölecek o. Hemen öldürelim. Çok güzel. 163 adet. Başka bunlar var. Siz ne veriyordunuz? Hemen bakalım. Aa, ölmüyor. Senin canın kaç ya? Tamam. Türkiye'nin petrol. Gayet güzel bir hayvanmış. Yunuslar var. Çok güzel bir ortam değil mi? İnanılmaz güzel. Çantaya bakasım var ama. Aa, Megalodon kaçıyor. Burada bunu alırım. Benim taylam ne? Yok artık. Tamam. Hadi bakalım şuradan tırmanmaya çalışalım. Ya bence burada susamuru olmalıydı. Tam onun için bir yer gibi. Acaba buranın arkasında mağara falan var mıdır? Merhaba. Burası... Aa evet. Var mağara? Şurası gidiyor gibi. Hemen bakalım. Birazcık şöyle yap. Ve gitmiyormuş. Ya buranın yüzeyi de çok kötü. Neyse bir deneyelim. Tırmanabilirsem gayet güzel olacak. Ne güzel bir ortam. Hayır hayır, yanlışlıkla yaptım ya. Aa, ne oldu? Heh. Stamina dolduralım bir. Sana birazcık daha can.
Bunu kaybetmeyelim. İleride çok başımıza ağrıtır. Şuradan devam. Tamam, başka yöne bakmayacağım. Bence buradan çıkarız. Gayet güzel. Hayır, nasıl takılırsın burada? Hadi burada şey yaparsın. Tamam. Çok iyi. Ama çok kolay bir yer burası. Çıkabilmen gerek. Hadi be, çok az kaldı. Buradan tamam, son an tutunduk. Buradan çıkıyoruz. Birazcık sola doğru. Hadi. Az kaldı. Aferin. Aa, çok iyisin. Mükemmel. Ama buradan sonrasında nasıl çıkacağımı bilmiyorum. Sıkıştık gibi. Türkiye'den bakalım. Buradan çıkarım. Tabii galiba, çok emin değilim. Allah'ım, neden bu kadar çok donuyor? Hayır hayır, düşme. Bak oyun burada çok donuyor, anlamadım. Olmuyor. Tamam, her yerden çıkmayı deneyeceğim. Hadi. Hadi be, çıkarsın. Oyun inanılmaz donuyor. Tamam, ben her yerden deneyeceğim. Oyun donmasa daha iyi olacak ama. Heh. Çık bakalım. O zaman buradan çık. Hadi buradan çıkarsın. Ya. Buradan nasıl bir yer? Olur gibi. Neden tırmanmıyorsun? Bir dakika. Hadi ama orada çok küçük bir çıkıntı var. Hadi. Ben buradan nasıl çıkacağım? Çıkmak istiyorum. Tutunmuyor. Bak oradan buraya canımın gitmemesi gerekiyor. O da saçma. O zaman ben de buradan çıkarım. Çok iyi. Hadi başaracağız. İnanıyorum. Hadi be. Çok iyi. Abi mükemmel. Tamam. <laughs> Şu an çok mutluyum. Ne durumdayız? Sevkeniz falan, petrol. Tamam, gayet iyi. İnşallah bug'a falan girmeyiz buralarda. Elektrik balığı yok gibi. Megalodonlar var. Bana birazcık daha balık eti gerek.
Seni ısıralım. Seni de alalım. Tamam. Hatta sizi de alalım ya. Buradan gidelim. Megalodon geliyor musun? Gelmiyor gibi. Aa, burası su. Aa! Oha! O ne? O ne? Ne? Gerçek mi bu? Alfa. Abi ne? Bunun alfası var mıydı? Aa, saygılar. İnanılmaz bir şey. Bak nasıl parlıyor. Kırmızı yanıyor. Tamam, çok kalmayalım burada. Bana tek atabilir gibime geldi. Tamam, çık buradan. Hadi. Evet evet. Tamamdır, çıktık. Çok az kaldı. Tamam. Buradan da tırmanalım. Bu arada ben şu an nereye çıkıyorum bilmiyorum. Mükemmel bir şey. Abi Tayla çok iyi bir hayvan ya. Hadi ya, ben buraya neden çıktım ki? Neyse. Bizim evimiz neredeydi? Burası bana tanıdık geldi gibi oldu. Yok, bizim evimiz buranın arka tarafında. Evet. Yok, arka tarafında değil. Şuradan gittiğim zaman eve ulaşacağım. Şuradan bir içeri yapsam mı diyorum. Hadi yapalım. Acaba oraya şuradan mı çıksam, kayadan mı çıksam? Kayadan çıkmayı deneyeyim. Aldım. Mouse'a vurdum. Evet. İyi miyiz? İyiyiz. Hadi bakalım. Bence buradan çıkarız. Abi o neydi öyle ya? Alfa balina. İlk defa onun alfasını gördüm. Nasıl çıkmazsın buradan? Yok artık. Bu uğraşmayalım. Buradan ben şuradan çıkarım. Hadi. Bak şuraya tutunursan Tayla. Tutunmak istemiyor. Böyle giderse öleceğiz biz. Şuradan da çıkabilirim gibi. Yok, çıkamam. Çok çıkıntı var ya. Gamma 3 dedik. Tamam. Siz nesiniz? Ulu sürüsü. Orada Argent var. Allah.
Bırakırlar şimdi. Savaşmak istemiyorum çünkü canım az. Şuradan çıkarım. Bu bölüm birazcık uzun oldu. Hiçbir sahneyi kesmek istemedim. Birlikte dolaşalım diye. Bence gayet güzel oldu. Alfa balina beni şok etti ya. İlk defa gördüm. Neyse, bölümümüzü bence burada bitirelim. Ya mükemmel kükrüyorsun tekrar. Tamamdır. Bugün de bu kadar diyelim. Görüşürüz, kendinize yakın.